Duymuyorlar değil mi?
Duyuyorlar şu an.
Bu karakterden çık. Bu yemin ederim bu karakter.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Bu karakterden çık.
Niye bu karakterden çıkıyoruz?
Buraya bas, buraya bas, buraya bas.
Evet arkadaşlar, şimdi
Oraya bas demiyorum. Şu karakterden çık. Valla şuradan çık. Oraya bas. Tekrar oraya basman gerek.
en iyi karakter bu aralarından. En kötü gideceksin, en kötü karakteri seçeceğim.
Çık.
Ne çık?
Ya ben bu karakteri istemiyordum işte.
Ha, istemiyordun. En iyi karakter bu. Eş.
Onu sen oyna. Onu ben oynamam. Ben bunu hiç sevmiyorum. Çok kötü bu. Bu oyun çok kötü.
I'm so manky.
Bu adam çok kötü.
O zaman başkasını oynayayım.
O oyun çok kötü. Zaten bu oyun...
O zaman sen 8 bit oynayalım.
Hayır. Sadece 8.000 olsun.
Git.
8.000 olsun. 8.000.
8 bit.
Oyundan çıkmaya gerek yok mu?
Niye? Oynamayalım mı?
Hayır. Bu oyunda bu karakterden çık.
Bir şey diyeceğim. Şu an bende değil mi sıra? Sene sıran olunca değiştireceğiz işte karakteri.
Buraya ben basayım.
Hadi bırak.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Miran'ın kanalı da var. Onu da abone olmayı unutmayın. Biz uzun süredir Miran'ın kanalına video niye atmıyoruz bilmiyorum. Miran bu videodan sonra senin kanalına video atabilir.
Hı?
Tamam. O zaman
Anahtarı nerede oldu?
lan oyun oynamama süremiz günler oldu. Lan gel buraya. Koca kıçlı çingen.
Oyun bitti, hadi ben de sıra.
Ben
Oo ne çıktı.
lastik çıktı.
Şimdi sen burada otur. Bu karakter, hayır hayır, çık. 8000 istiyorum ben. 8000. 8000 nerede?
Arkadaşlar bir geldi.
Hayır 8000.
8000. 8000 istiyormuş arkadaşlar. 8000.
8000'i gördüm. Bak. Buraya gel. Oraya gel. Buraya gel. Heh.
8000'i gördü.
Şimdi ben sıra.
Bir arkadaşlar videomuz. He.
O adamı sileceğim.
Niye?
O adamı sevmiyorum ben.
Bunu sevmiyor musun?
Evet. Onu sileceğim. Şurada silmiş şey var. Silmiş şey.
Bir şey diyeceğim. Benim arkadaşım da benim niye arkadaşım niye siliyor?
Ha, sonra geri yüklersin. Geri.
Nasıl geri yüklersin?
Geri geri.
Arkadaşlar Miran'la kavga ediyor.
Let's uncover the mystery of history.
Geri bana. Hayır.
Ya.
Ya ben o adamı istemiyorum.
Arkadaşlar sadece biri var diye laf yapıyor ya.
Tekrar oyundan oynayacağım. Tekrar. O adamı sevmiyorum.
O zaman oynama böyle.
O adamı sevmiyorum. Neyse ver ben de sıra. Ver.
Bir tane oyun hakkı var zaten, onun da kıymetini bil ya.
Geology rocks!
Oyun hakkı var, onun kıymetini bil ya.
Al anahtarı. Alın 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 alın.
Alın lan. Alın lan. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Abone. Bak Miran. Ben sonra karakteri al dedim. Bak nasıl öldürdü adam seni. Gördün mü şimdi?
Tekrar bende o zaman. Hayır tekrar bende.
Ben de yenildim, sen de yenildin. Şu an ben... O zaman ben sevdiğim karakteri
Time to take out the rubbish.
Tamam ben de bunu alacağım o zaman.
Miran biraz yana kayar mısın? Koltuğu düzeltseydim de neyse. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sakın o mikrofonu kapatayım deme.
Sistem bir işkence döveriz sizi.
Time to take out the rubbish.
Miran.
Da! Döve. Topa.
I'm so manky!
Bir şey diyeceğim, artık girer misin?
Ne?
Ben arkadaşım artık.
Hadi oyunu açtık başla.
Oyun artık başlar mısın? Gene oyuncu arıyor.
Dur ben basam mı?
Ya oyuncu arıyor. Hazır diyor ya.
Hızır de o zaman. Hızır. Hızır de. Oyunu başlarsan artık.
Videolarımı yazmaya çalıştım. Neyse. Hadi artık. Neyse. Bu ne alaka şimdi? Arkadaşlar benim hesap gene gitti galiba. Bir bakalım. Eskisi herhalde. Evet eskisiymiş. Benim hesabım umarım gitmedi gene tekrardan. Evet gitmedi arkadaşlar benim hesabım. Gitmemiş. O zaman arkadaşlar hepinize bay bay. Miran'la biz başka bir şey oynamaya gidiyoruz. O zaman.